Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Keyifler nasıl? İyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Bugün size podcast yayınında yurt dışına göç etmeyi düşünen arkadaşlar için faydalı olabileceğini düşündüğüm birkaç madde paylaşmak istiyorum. Son zamanlarda biliyorsunuz yaşanan bir sürü kriz, dövizin yükselmesi, memlekette doğru düzgün mutlu insanın kalmaması, ekonomik bir suikaste maruz kalan gençliği gördükçe bana da YouTube üzerinden herhangi bir danışmanlık yapmıyor oluşuma rağmen çok fazla sorular geliyor yurt dışında yaşadığımız için. Ama ben e, Karadağ özelinde zaten çok konuşan olduğu için, hatta ben bile zaman zaman başka nereler olabilir diye bakıp araştırmalar da yaptığım için sizinle farklı fikirler paylaşmak istiyorum. Belki dokunduğumuz bazı insanların zihninde farklı bir kapı açar ümidiyle. Mesela arkadaşlar ben e, birkaç gündür böyle araştırdım. Hani çok insanların önüne çıkmayan, yapılabilir ihtimali yüksek gördüğüm ama bizim tabii coğrafi olarak uzakta bulunduğumuz için çok gündemimize almadığımız bir takım yerler var. Aslında bunları üç aşağı beş yukarı ele alınca aklıma şey geldi. Mesela bugün İstanbul'da merkezi bir ilçede olası ev sahibi birisinin beş milyon, altı milyon, yedi milyon gibi rakamlara satıp hayatını değiştirebilecek bütçeyi yapabileceği bir ortamdayız. Yani bu döviz artışını hayatta tutunamıyor iseniz eğer, asgari ücretle kendi evinizde oturuyorsanız mesela hayatı kökten yüzde yüz değiştirebileceğiniz bazı ihtimaller var. Mesela ben bunların içinde şimdi biraz araştırdığımda öyle bir evi satıp dövize çevirip ondan sonra yeni bir hayat kurmak istiyorsanız böyle çok spesifik yerlerden bahsedeyim. Vanuatu diye bir ülke var arkadaşlar. Vanuatu Avustralya'nın bin yedi yüz elli kilometre kadar doğusunda. Türkiye'ye de vize uygulamıyor. Aslında Avustralya'ya bağlı elli altmış tane adanın olduğu bir bölgede özerk bir ülke olarak geçiyor. yüz otuz bin euro yatırımla bir ay içerisinde pasaport almanız mümkün. Bu pasaportu da araştırdım. Neredeyse dünyanın hiçbir ülkesine vize istenmiyor. Tabii ülke yaşanılır bir ülke değil. Bunlar benim gözümde basamak gibi olabilir. Schengen kriziyle uğraşacağına ya da işte Avrupa'ya bir milyon euro, beş yüz bin euro yatırım yapacağına böyle bir pasaportla geçirgenliği sağlayabilirsiniz. Tüm dünyayı gezme imkanınız olabilir. Araştırma yapmak açısından nereye taşınacağınızı. Çünkü bugün örneğin İsviçre'ye taşınmak isteyebilirsin ama gidip görme şansın yok. Bir de benim gibi biraz gezgin bir kafaysanız, hani ille de bir yere kök salacağım demiyorsanız böyle şeyler düşünülebilir. Mesela arkadaşlar Curaçao diye bir ülke var. Bu da herhalde hiç bilinmiyordur. Bu ülke arkadaşlar Hollanda Krallığı'na bağlı özerk bir ülke. Buradan Hollanda vatandaşlığına geçebileceğiniz bir yolda izleyebiliyorsunuz. iki yüz seksen bin dolara direkt olarak pasaport alabiliyorsunuz.
Vanuatu'da mesela karınız ya da çocuğunuz için onar bin euro fazla ödemeniz gerekirken Curaçao'da herhangi bir ekstra rakam yok. iki yüz seksen bin dolara pasaportunu alıyorsunuz. Zaten Hollanda başta olmak üzere, yani Avrupa başta olmak üzere dünyanın pek çok yerine vize falan istenmediğini zaten söyleyebilirim. Bir diğer seçenek arkadaşlar Antigua. Bu ülkede yüz bin dolar hükümet bağışı yapıp dört yüz bin dolara kadar alacağınız bir mülk ile de pasaport veriyor. Tek şartı beş sene boyunca aldığınız mülkü satmamak. Arsa da olabiliyormuş. Bir de Barbuda var, aynı koşullara sahip. Bunlar aslında ilk baştan beri saydığım offshore ülkeleri. Çok bilinen işte Seyşeller gibi, Man Adası gibi ülkeler. Bunlar tabii kara paranın, çok sağlıklı yaşam koşullarının olduğu ülkeler değil. Hatta Barbuda ile ilk söylediğim Vanuatu yıllık gelirlerinin yüzde kırkını vatandaşlık satarak elde etmişler. Paraların aklandığı yerler ama bugün bakınca bir İstanbul'da, Şişli'de örneğin ev satıp bu pasaportu alabiliyorsanız bu da bir tespittir yani. Aklınızın bir köşesinde durabilir. O parayla da birçok ülkeyi kolaylıkla gezebileceğiniz gibi hatta vizyonunuzu da genişletebilir. Yani bir evi satın almak için bir ömür harcamak yerine bir ev satıp bir ömrü gezerek geçirmek isterseniz böyle imkanlar var. Yani üç yüz bin dolara sattığınız evin içinden yüz bin dolara vatandaşlık bulup dört yüz bin dolarla da yıllarca dünyanın bu tarz ülkelerinde yaşayabilirsiniz. Son olarak arkadaşlar ülke çapında bu konuyla ilgili Saint Kitts var mesela. Burada da iki yüz bin euro yatırım yapıp yedi sene satmadığınızda pasaport veriyor. Bir de Saint Nevis var arkadaşlar. Bu da yine iki yüz bin euro yatırımla ya da yüz elli bin dolar hükümet bağışıyla vatandaşlık alabildiğiniz ülkelerden biri. Çok ülke var. Genelde Google'a yazdığınızda Avrupa ülkeleri, Balkan ülkeleri çıkıyor ama şöyle beş yüz bin eurodan bir milyon eurodan aşağı herhangi bir hak alabileceğiniz ülke yok. Bunu öncelikle bilerek yaşamak lazım. Avrupa bir de çok pahalı. Buralar euro bölgeleri, dolayısıyla pahalı arkadaşlar. Yani euro kazansanız da belirli bir pahalılıkta yaşayacaksınız. E, Türkiye'de bence artık euro ile yarışan bir pahalılıkta. Hatta pek çok Avrupa ülkesinden daha pahalı. Bulgarlar falan Edirne'ye gelmemeye başlamışlar. Yani bir lira on üç on dört leva olmasına rağmen bir cazibesi kalmadı Türkiye'nin, çok pahalı. O yüzden arkadaşlar anlatılan çok böyle klişe Almanya, Hollanda, işte İsviçre, Belçika, İtalya, İtalya gerçi biraz daha arkada kalıyor. Bu tarz böyle klişeleşmiş yerleri göç planı yapmadan önce Avrupa'da kışın iklim koşullarını, erkenden kararan havayı, insanların donuk yüzlerini, soğuk tavırlarını ve çok büyük ihtimalle tüm dünyada yükselen milliyetçiliğe maruz kalacağınızı unutmayın. Her yerde ikinci, üçüncü sınıf vatandaş muamelesi göreceksiniz ki zaten oralarda öyle oluyoruz. yüzde beş, yüzde on misafirperverlik gösterecek insanlar bu sizi yalnızlaştıracak. Pek çok insan için de belirli bir mevkiyi bırakıp gitmekse söz konusu durum ağrına da gitmeye başlayacak. Bunlar iyi hesaplanması gereken detaylar. Küçük bir tavsiye olarak ekleyeyim size. Konuyu Dağıtmamak için eklemek istediğim detay arkadaşlar, doğum ile vatandaşlık veren ülkeler var. Yani ben mesela bunu kendim için araştırdım. Biz bir çocuk düşünecek olursak, örneğin Karadağ'da yaşıyorum. Burada hiçbir hak elde edemeyecek. Burada doğsa da Türk pasaportu alacak. Belki burada yaşarız, büyür, okula falan başlarsa bir ihtimal hakları oluşur ama uzun vadede zor süreçler. Zaten burası eskiden dört milyon dolar mıydı neydi? Büyük yatırımlara vatandaşlık veriyordu. Şimdi onu da durdurduğuna dair bir yazı vardı geçenlerde önüme çıktı. Yani buralardan hak elde etme ihtimalimiz yok diyebilirim normal şartlarda. Harcanabilecek paraları bu anlattığım şekilde harcayıp çok daha küçükleriyle büyük haklar elde edilebilir. Arjantin özelinde ise çocuğun orada doğması koşuluyla derhal vatandaşlık verilebildiği gibi bir yıl sonra anne babanın da başvurabildiği bir durum var. E diyeceksiniz Arjantin pasaportunu ne yapacağız? Batık ülke falan. Ben çok araştırıyorum. Batık ülke olabilir ama Buenos Aires özelinde, kent merkezleri özelinde güzel bir hayat var. Eti bir dolara yiyebildiğiniz, sinemaya hala Türk lirasıyla beş liraya on liraya gidebildiğiniz bir koşul sağlamış durumda şehir merkezi. Hatta Rus-Ukrayna savaşından dolayı Karadağ inanılmaz bir göç aldı bu konuda. Fiyatları yükseltti, demografiyi biraz bozdu. Buraya gelemeyen ya da gelmeyen Rus bayanların da Arjantin'e gittiğini biliyoruz. Ben konuyla ilgiliyim. Hatta iki bin yirmi ikide on bin sekiz yüz Rus kadının Arjantin'de doğum yaptığını açıklamıştı Arjantin Dışişleri Bakanlığı. Orada işte doğan çocukların bu sene mesela anneleri babaları da pasaport başvurusu yapabiliyor, alıyorlar. Bu pasaportun da yüz yetmiş ülkeye vizesiz seyahati sağladığını düşünürseniz çok da saçma bir <laughs> olay değil. Artı konuşulan dil İspanyolca, üç dört ay kasıp İspanyolcaya da hakim olabilirsiniz ki dünyada İngilizceden sonra en çok kullanılan dil olarak İspanyolcanın da önemi iyi çocuğun öğrenmesi açısından. Hatta burada alınan oturma izni başlangıçta ilk yıl için, ki o da küçük bir ücretle yapılıyor. Çocuğa aldığınız pasaport, kalmaya devam ettiniz. O oturum izniyle altı ülkeye sıkıntısız gidilip gelindiğini de araştırmalarım sonucu öğrenmiştim. İşte Şili, Bolivya, Brezilya gibi birkaç tane daha var. Oralara gidip gelebiliyorsunuz. Bence çok önemli bir fırsat ve sonsuza kadar sürmeyecek fırsatlardan biri. Zaten bir Arjantin pasaportu otomatikman on yıllık Amerikan vizesini de alabiliyor. Çok kolay bir şekilde. Yani bu pasaportun kuvveti kısmı cezbedici bir detay. Bir de Airbnb aracılığıyla yapmaz da elden yerel siteler üzerinden araştırırsanız yüz elli iki yüz dolara bile evi bulmak mümkün. Dediğim gibi bir dolara et yiyip de elli sente tavuk satın alıp ne bileyim domatesi, peyniri, ev giderlerini çok küçük rakamlara çözebildiğiniz sürece, ki challenge'lar yapıyorlar. Meraklı iseniz bakarsınız YouTube'da üç dolara iki dolara hafta geçiren insanlar bile var. Yani böyle bir durum düşünülebilir. Ben de böyle bir içerik hazırlayayım dedim size. Hem kafamdan tasarladığım göç fikri olan arkadaşlara yardımcı olabilecek bir sıralamayla anlatayım. Hem de ufuk ve vizyon açabilecek ise belki yardımı olur niyetiyle anlatmış olayım dedim.
Yani bugün Türkiye'de bir evin dünyaya açabileceği, sermaye oluşturabildiği ekonomik koşullarda tabii evimiz yok ne yapalım diyorsanız da bir yerde marşa basmak lazım. Koşulları zorlamak lazım. İnanın Türkiye'de kaldıramadığınız, karşılayamadığınız masrafları çok daha uzak ülkelerde kolayca halledebilirsiniz. Yani şartları çok iyi olanlara zaten bir şey demiyorum. Bugün Bodrum'a girişteki trafiği de gördüm. bir iki milyon insanın ultra üst düzey yaşadığı ama geri kalanın da hızla fakirleştiği bir ülkede bir adım sonrasını görmek zor. Ben en azından bir yerden başladım. Başka bir vizyonda, farklı ülkede daha da ileriye nasıl götürebilirim? Daha da farklı hale, daha güzel ve farklı hale diyeyim. Nasıl dönüştürebilirim? Uğraşıyorum. Eğer bu şekilde uğraşlarınız varsa size de destek olur belki verdiğim fikirler arkadaşlar. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Sonraki podcastlerde görüşürüz. Hoşça kalın.